Barışın İnşasında Hukukun Rolü 2 başlıklı toplantımıza hoş geldiniz. Birinci toplantımızı 17 Mayıs 2025 tarihinde yine bu salonda yapmıştık. Bugünkü toplantımızın alt başlığı Toplumsal Barışın İnşasında Hukuksal Dönüşümler Neden Yapılmalı, Neler Yapılmalı? Yıllarca bu tür toplantılarda Kürt meselesinin neden çözülmesi gerektiği konuşuldu. Son bir yılda yaşananların ardından bugün artık neler yapılması gerektiğini konuşuyoruz. Neler yapılmalı, neden yapılmalı, nasıl yapılmalı? Artık toplantı gündemleri bu başlıklar üzerinden gelişecek. Bugün son dönemde <clears throat> Kürt meselesinin çözümüyle ilgili yapılması beklenen hukuksal düzenlemeler neden yapılmalı ve neler yapılmalı üzerine konuşacağız. Toplantının ilk oturumunda hukuksal dönüşümlerin nedenlerini, ikinci oturumda da meclisteki komisyon çalışmaları üzerinden hukuksal ihtiyaçları tartışmayı planlıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun çalışmalarının ardından gerekli yasal düzenlemelerin yapılmasıyla ilgili toplumda beklenti oluştu. Komisyondan öncelikli olarak sürecin hukuksal altyapısını oluşturmakla ilgili bir beklenti var. İkinci olarak da toplumsal rızanın üretilmesi, adalet duygusunun sağlanması ve geleceğe yönelik ortaklaşma ile ilgili beklentiler var. Bugün ikinci oturumda komisyon üyesi milletvekilleriyle bunları konuşacağız. DİTAM olarak biz de 26 Eylül 2025 tarihinde komisyon toplantısına katılıp görüşlerimizi bildirdik. Komisyonda anlattıklarımızın DİTAM'ın 15 yıldır yaptığı bu tür toplantılarda konuşulanların bir özeti olduğunu söyledik. PKK'nın kendini feshetme kararının ardından örgüt üyelerinin hukuksal durumunun netleştirilmesi için yapılması gereken yasal düzenlemeler var. Ayrıca Kürt meselesini ortaya çıkaran kök sebeplere yönelik yapılması gereken yasal ve anayasal düzenlemelerle ilgili beklentiler var. Kürt meselesinin çözümü için yapılması gereken yasal düzenlemelerin konuşulmaya başlanmasıyla farklılıklar daha görünür olmaya başladı. Devletin Kürt meselesini çözme gerekçesi ve yaptıklarıyla Kürtlerin gerekçeleri ve beklentileri arasında farklar netleşmeye başladı. Devletin Orta Doğu'da yaşanan gelişmelerin ardından güvenlik nedeniyle başlattığı bu süreç, Kürtlerin 100 yıldır anlattıkları gerekçe ve beklentileriyle çok uyumlu değil.
Oluşan bu farklılığın giderilmesi için Kürt meselesinin tanımında ve çözümünde ortaklaşmak gerekiyor. Herkes meseleyi kendi bakış açısı üzerinden tanımlıyor. Bu da farklı gerekçeler üzerinden farklı çözümlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Oysa Kürt meselesi dil meselesidir. Kimlik ve eşitlik meselesidir. Adalet, hukuk ve demokrasi meselesidir. Kürt meselesinin çözümü için yapılacak tüm yasal düzenlemelerin bu kavramlar dikkate alınarak yapılması gerekiyor. Kürt meselesini tanımlarken, çözümler ararken bu kavramlar dikkate alınmazsa çözüme ulaşmak güçleşir. Çok önemli.